Şimdi birkaç sıkıntılı işimiz var memleketle alakalı. Memlekette bazı sıkıntılı sözde hoca isminde profesör, doktor, işte ordinarius her neyse aydın geçinen bazı isimler, bunları isim isim vereceğiz. Niye isim isim vereceğiz? İsmini bil ki ona göre muamele et. Çünkü yani isim vermeden anlatınca kim olduğu bilinmiyor. Adam da dinliyor ama bu hoca doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor belli değil. Adam on tane cümle kurar. dokuz tanesi doğrudur, bir tanesi yanlıştır. Sen o yanlışı da alırsın. Allah muhafaza dinden çıkmaya kadar gider bu iş. Şimdi bunlarla alakalı reddiye yapacağız inşallah. Reddiye nedir? Şimdi reddiye şudur abicim. Şimdi İslam karşıtı bidat ehli bir insan bir konuşma yapar. Yani ne demek? Dini tahrif eder. Yalan yanlış fetva verir. Bunlara karşılık bu konularla alakalı bilgisi olan, ilmi olan, yeterli ilmi olan kişi de ona karşı bir reddiye yapar. Bununla alakalı birkaç isim vererek İnşallah bir giriş yapalım. İsimlere Allah için dikkat edin. Yap bak. Şimdi söyle, yaptıkları işi de anlatacağız. Ne demişler? İspatlı. Her şey ispatlı. Yani şey yapmak isteyen de internetten bakabilir. Her yerde YouTube'da, Google'da, Facebook'ta bu adamların sözleri var. Canlı canlı var. Şimdi isim isim veriyoruz. Mustafa Öztürk. Bu aralar zaten bu adamın ismi çok böyle duyulmaya başladı. Mustafa Öztürk, profesör, ilahiyatçı. Resmen zaten birkaç hafta önce de video çıktı. Ayetlerle resmen aleni dalga geçiyor. Cennet ayetleriyle dalga geçiyor. Aleni bir şekilde. Yani şeye detaya girmek istemiyorum. Zaten değil mi? Google'dan, Facebook'tan, YouTube'dan bulabilirsiniz. Ayetlerle aleni dalga, yani resmen ayet ne demek? Allah'ın kelamı. Resmen Allah'ın kelamıyla dalga geçiyor bu adam. Peki en son ne yaptı? Son bombasını söylüyorum. Kur'an Allah'ın kelamı değil demeye başladı bu adam. Yani iş buralara geldi ve bu, bu adamları konferans yapıyor bu adamlar abi. Koca koca salonlarda bin kişilik, iki bin kişilik salonlarda bu adamlar konferans yapıyor. Yani biz bugün, ya kimse kusura bakmasın da yani bugün biz bir maç peşine koşarken nice insanların dinden çıkıyor abi. Kimse kusura bakmasın abi. Bir maç sevdasına, bir düğün sevdasına, bir başka bir şey sevdasına insanlar bugün ateşe gidiyor. Bir şeyler yapmak lazım. Mustafa İslamoğlu. Peygamber Efendimiz'e aleyhissalatü vesselam salavat getirmek yalakalıkmış abicim. Yalakalık. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed yalakalıkmış.
Yani böyle bir şey var mı ya? Sen bugün bir mahalle muhtarına bile bir şey hitap ederken bey diyorsun. Ya da sayın bir şey olduğu zaman işin içine bir resmiyet ne diyorsun? Sayın, bey, beyefendi değil mi? Ya sen Peygamber Efendimiz ya, bu alemlerin efendisi. Sen olmasaydın dünyayı, alemleri yaratmaz mı ya Allah Celle Celaluhu? Allah'ın isminden sonra kimin ismi geliyor? Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Salavat getirmek yalakalıkmış. Ve bu adamın bir kitabı var. Üç Muhammed diye. Başlı başına sırf hakaret. Yok işte peygambere artisti katmak için şunu söylüyorlar. Peygamberin karizmasını yükseltmek için bunu, yani bunlar var bu kitapta. Ve bu adamları çarşaflı kadınlar, sakallı adamlar dinliyor abi. Allah muhafaza. Yani bunlara hakikaten biraz şey yapmak lazım. Ya kimse kusura bakmasın, bugün bir futbol takımının bütün on sekizlik kadrosunu sayıyoruz. Ama bozuk adamların bir tanesini tanımıyoruz abi. Fotoğrafta görsen lan ne mübarek adam deriz. Ama adam yani din iman bir şey kalmamış. Hacamat çok büyük sünnet. Peygamber hacamat aynen aynen anlatıyorum. Peygamber bir de hutbede söylüyor bunu. Peygamber hacamat yapmış diyor. Ben yapmıyorum kardeşim ya. Hareket bu. Peygamber yetimdi diyor. Sen de ananı mı öldüreceksin? Böyle bir kelime var mı abi? Peygamber yetimdi, sen de git ananı öldür. Böyle bir kelime kullanabilir mi? Sözde hoca. E işte memleket şu anda bunlarla yani iç içe. Bunu dedim ya, bu adamların televizyonu var ya. Adam televizyonda arkadaşım Muhammed diye program yapmış. Askerlik arkadaş sanki. Dedim ya, bu adamları dinliyorlar birileri abi. E bizi kim dinliyor abi? Kaç kişi dinliyor bizi abi? Binlerce insan dinliyor bunları ya. Memleketin yarısı bozuk adamları dinliyor. Kim önüne geçecek bunun? Çalışmak lazım abi ahirete. yirmi sene otuz sene yeter çalıştık dünyaya, yeter. Fazla bile. Fazla abicim. Hakikaten dünyaya fazla çalıştık biz. Bu kadar fazla yani. Mustafa Karataş. Malumunuzdur. Kanal yedideydi bir ara. Sonra Show T V'ye düştü. Sonra inşallah Halk T V'ye falan düşer yani oradan. Adam mütevatir hadis olan, yani sahih bir hadis olan Hazreti İsa'nın inişi. Bunu herkes bilir. Kıyamet yakın Hazreti İsa inecek, Deccal'i öldürecek. İnşallah bununla alakalı da bir ders yaparız. Bu hadisi inkar ediyor. Hazreti İsa inmeyecek diyor. Resmen yani sahih bir hadisi inkar ediyor. Yetmezmiş gibi çarşaf ayetleriyle dalga geçiyor bu adam. Ve bu adam Diyanet'te bilmem ne kalem müdürü olmuş, başkanı olmuş. Ve bu adam, bunlar dedim ya, bunlar sempozyum düzenliyor bu insanlar ya. Ve bu adamları dinliyorlar. Şimdi bu hadis inkar eden, ayet inkar eden bu kadar adam dinleniyor. Bizim umurumuzda mı? Değil. Bir Fenerbahçe kadar, bir Beşiktaş kadar, bir Galatasaray kadar umurumuzda değil abi bu işler. Kimse kusura bakmasın. Ondan sonra Aziz Bayındır. Bu isimleri inşallah tekrardan dinleyin abicim. Bu kayıtları başa sarın dinleyin. Aziz Bayındır. Çocuk soruyor. Hocam Allah benim kimle evleneceğimi bilir mi? Cevap. Bilir mi abi?
Bilir.
Allah senin kimle evleneceğini nereden bilsin evladım?
Allah'ın ilim sıfatını inkar ediyor. Abi bu adamlar bak tekrar söylüyorum. Bu adamlar televizyonlara çıkıyor. Bu adamlar koca koca programlar yapıyor. Bu adamlar binler dinliyor ya. Biz ne yapacağız ya? Bu adamlar Habertürk'te dört saat beş saat program yapıyor. beş saat ya, Habertürk'te beş saat program yapıyor bu adam. Bu adam beş saat dinleyen bir insan. Güzel, içinden güzel bir kelime, şeytan da zaten şeytan işi yok. Ya, ya adam haklıysa derse ne olacak? Ya haklıysa bak bir yerden girer şeytan. Ya bu adam haklıysa ne oldu abi? Allah muhafaza bütün ibadetlerin silinir, çökersin. Olduğu yere çökersin. Bununla alakalı bir şey anlatayım abi. Allah aklıma getirdi işte. Adamın biri kırk sene sabah namazına gitmiş. Terk etmemiş. kırk sene. Bir sabah gidememiş. Hareket bu. Eyvah demiş. Şimdi demiş cemaat diyecek bu adam nerede? Allah diyor bunun bütün namazlarını, bütün ibadetlerini siliyor tek kalemde. Demek ki Allah için gitmiyor. Ne dedi? Eyvah cemaat beni görmedi. Bu adam bugün nerede? Cemaat dedi. Hani demiyor yani. Ya Allah affetsin bugün de evde kalın deseydi belki kurtarırdı. Ama ne dedi? Cemaat, cemaat bak desinler görsünler. Dikkat etme. Bir anda Allah muhafaza her şeyimiz silinir. Mehmet Okuyan. Mehmet Okuyan. Hazreti Meryem annemiz der ki bu adam çift cinsiyetli kendi kendine hamile kaldı. Allah selamet versin ya. Ya bu kafaya bak kafaya. Bu adamlar dedim mi bak bu adamlar var işte. Böyle adamlar var. Daha ne adamlar var? Ya bir liste çıkarsam burada aklınız alır. Sadece sabaha kadar onları konuşuruz. Hazreti Meryem çift cinsiyetli olabilir mi ya? Böyle bir şey var mı kardeşim ya? Cebrail aleyhisselam inmedi mi? Hepiniz biliyorsunuz. Allah sana kendi nurundan bir çocuk yarat dedi ya. Yani kendi nurundan derken kendi iradesiyle sana bir çocuk verecek babası olarak. Hatta Kur'an'da da geçer. İsa'nın yaratılışı Adem'in yaratılışıyla bir ayet var. Yakın, yaklaşık olarak söylüyorum ayet. Tam anlamı değil de yaklaşık olarak. Yani ikisi de babasız doğdu. Ayet var. E bu adam diyor ki çift cinsiyetli. Kendi kendine bir şeyler oldu. Hazreti İsa oldu. E bu adamları da dinliyorlar. Ya geçen gün dün mü evvelsi gün ne? Bu adamın bir tane videosuna denk geldim. İçeriğini boş ver. Zaten içeriğini hiç anlatmayayım. Allah muhafaza. Bir buçuk milyon kişi izlemiş ya. Bir buçuk milyon. Ne yapacağız abi? Çok rahatsız. Vallahi çok rahatsız ya. Kimse kusura bakmasın abi. Adam tefsir yazıyor. Fotoğraf atmış. Tefsir yazıyor. Masası var abi. Bacak bacak üstüne atmış. Uzatmış bacakları. Kürek gibi. Aynen kürek gibi uzatmış bacakları. Bir de oradan birine çekmiş. Foto, şöyle fotoğraf çekiyor. Oradan bir tanesi fotoğraf çekiyor. Eline de laptopu almış. İşte tefsir yazarken. Abi çok işimiz var. Çok. Vallahi çok işimiz var ya. Çok rahatız abi. Bir gün işe gitmesek acaba ne olacak? Patron ne diyecek? Dertten ölüyoruz. Bir vakit namaz kılmasak dertleniyor muyuz abi? Yok. Dertlenme yok. Nasılsa Allah affeder. Gevşekliği Allah affetmez kardeşim. Allah gevş Allah gevşek adamı sever mi ya? Müslüman dediğin sağlam olacak kardeşim ya. Basit bir şey için dünyaya kaldırıyoruz kardeşim. Yalan mı ya?
Ya şurada bir ateş olsa çocuğu ateşe atsan ne yapar, ne yapıyorsun lan sen, manyak mısın dersin. E çocuğun ateşe gidiyor kardeşim. Millet ateşe gidiyor. Böyle hocalar dinliyorlar. Niye müdahale etmiyoruz? Çalışacağız abi, çalışacağız. YouTube'dan, Facebook'tan saçma sapan videolar yerine ehli sünnet hocalar dinleyeceğiz. Ehli sünnet. Ehli sünnet hocalar çünkü isim veriyor. Bak bu adam bu adam bozuk adam diyor. Bak bu adamı dinleme diyor. Bu adam bunu bunu diyor diyor. Bunu dinleyeceğiz, öğreneceğiz. Vallahi ya hakikaten bunlardan sorumluyuz biz ya. Benim ben birkaç tane arkadaş var. Adam IŞİD'çi kardeşim ya. Sonradan öğreniyorum. IŞİD'çi adam. Ne oldu? IŞİD denen şerefsizler bir kere İsrail'e bomba attı mı abi? Yok. İngiltere bir tane bomba attı mı? Yok. Kimi vuruyor? Müslümanı. Sorsan İslam devleti. Nasıl İslam devleti bu? Nasıl İslam devleti ya? Müslümandan başka kimseyi öldürmek İslam devleti mi olur? Dertlenmek lazım. Dert, dert, dert. Allah dertli kul sever. Allah sende bir dert görsün. Senin dertlenmen sebebiyle vallahi de bütün senin etrafında kim varsa hepsine hidayet verir. Ama senin derdini görecek Allah. Benim bu kulum hakikaten yanındakiler için üzülüyor ya. Dertlendi. Dert. Geçen biraz bahsetmiştik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ta ki ne dedi? Kimse cehenneme gitmesin, herkes cennete gitsin. Bu dert olacak. Müslüman da bu dert olacak abi. Çok rahatız ya. Fener yenildi. Ne oldu? Dünyanın sonu mu? Yok. Hatta küfür ediyor sonra. Şerefsizler yenildi diyor. Niye küfür ediyorsun kardeşim? Abi. Şimdi yavaş yavaş inşallah konulara geleceğiz. Ama daha bitmiyor abi bak. Not almışım unutuyorum. Allah'tan not alıyoruz yani. Dedik ya bu adamlar konferans yapıyor. Bin kişi geliyor bu adamlara. Bin kişi. Koskoca Üsküdar Belediyesi. Üsküdar Belediyesi ya. Bütün bozuk hocalar. Yani liste yapmışlar. Hepsi ehli sünnet dışı. Hepsi. Koskoca bin kişilik belki iki bin kişilik salonu bu bozuk adamlara vermişler ya. Alın konuşun milleti dinden çıkartın der. Der gibi. Ve bu adamlar ne diyor biliyor musun abi? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın babası annesi müşrik diyorlar. Müşrik ne demek abi? Kafir. Böyle bir şey var mı ya? Peygam bunu söyleyeyim aklınızda olsun. Böyle bir yerden size bir soru gelirse. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam annesini veda hacından sonra giderek Allah'ın izniyle kabirden kaldırarak Allah'ın izniyle diriltti. Kelime-i şehadet getirip kendisine tabi etti. Allah'ın izniyle tekrardan Amine annemiz, Hazreti Amine annemiz kabrine girdi ve Müslüman olarak şu anda kabrinde Müslüman. Elhamdülillah biz buna iman ettik. Hadis rivayeti tam yarım sayfa ravi var. Ravi ne demek? Rivayet eden, yani anlatan. Taberani ve İbni Şahin olması lazım. Not almıştım. Ee, Taberi ve İbni, İbni Şahin, evet.
Efendimizin annesine babasına müşrik diyor bu adamlar ya. Kardeşim biz ne, ne yapıyoruz biz ya? Vallahi billahi ya. Bu konuları biliyor muyuz abi? Bilmiyoruz. Hep duyuyoruz ama yani kulak ardı yapıyoruz. Kimse kusura bakmasın ya. Ya eve bir, bir şey alacağımız zaman bile en basit ya. Eve bir, yani bulunduğumuz mekandan yola çıkarak söylüyorum. Eve bir koltuk takımı alacağımız zaman bile kırk tane dükkan dolaşıyoruz ya. Aman şöyle olsun, aman böyle olsun. Ama hoca dinlemeye gelince ulan bu adam sakalı var. Ee, iyi birine benziyor ya. Bak Allah da diyor. Herkes Allah diyor. Adam Peygamber Efendimiz'e resmen küfür ediyor. Resmen aleni ya. Küfür demek illa ya anabacı küfür demek değil. Allah muhafaza. Zaten ona kimse müsaade etmesin. Yani hakaret de bir küfürdür. Ama ben Allah'ı çok seviyorum kardeşim diyor. Deistler çıktı zaten. Deist. Deist. Peygamberi tanımaz, sadece Allah'ı tanır. Ateist değil. Ateist Allah'ı tanımaz. Deist sadece Allah. Allah'tan başka hiçbir şey yok diyor. Peygamber, peygamber, hadis, hadis hiçbir şey yok diyor. İmam hatiplerde ya bunlar. İmam hatiplerde yaygın. Ateistler, deistler şu anda sözde din ilmi olan yer İmam hatiplerde bu adamlar şu anda cirit atıyor. Yani geçen hafta anlattık. Ukkaşe radıyallahu anh. Ne dedik? Kırbaç meselesi biliyorsunuz. Kırbaçlayacağım dedi. Hakkım var dedi. Kırbaçlamadı. Geldi nübüvvet mührünü öptü. Yani teni tenine değdi. Efendimizin omzuna değdi. Ve cehennem ateşinden beraat etti. Yani teni tenine değen cehennemden beraat ediyorsa dokuz ay karnında taşıyan bir ana nasıl cehenneme gitsin ya? Var mı? Yani şimdi mantık yürütelim değil mi abi? Yalan mı? Ya abi şimdi biraz şey yapmak lazım ya. Biraz bu konuların üstüne gitmek lazım. Vallahi düşünmek lazım kardeşim. Millet akın akın cehenneme gidiyor abi. Akın akın.